Salim Manav'la Anadolu Ateşi başlıyor. Başlıyor.
Mutlu günler sevgili Radyospor dinleyenler, Anadolu Ateşi başladı programımıza hoş geldiniz. Anadolu Ateşi gecikmeli olarak başlıyor çünkü Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek'i dinledik. Son bölümde seste bir sıkıntı olduğu için ben paylaşmak istiyorum. Toplantı öncesinde güvenlik görevlileri ve basın mensupları arasında kısa süreli istenmeyen olaylar yaşandı, bir tartışma yaşandı. Bundan dolayı Sayın Başkan Dursun Özbek üzgün olduğunu ifade etti. Olayları benimsemediğini söyledi ve bununla birlikte gereken tüm e, şeyler yapılacaktır dedi. Gereken bizim üzerimize düşen her şey yapılacaktır dedi. Bu mesajıyla bitirdi. Bunu da söyleyelim. Önemli açıklamalar vardı. Bu açıklamaların detaylarını Ajansspor'da okuyabilirsiniz sevgili dinleyenler. Programımıza hızlı bir giriş yaptık. Programımızda şu anda konuğumuz Teknik Direktör Oktay Derelioğlu. Oktay Hocam hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi yayınlar Salimciğim. Sen nasılsın?
Nasılsınız hocam? Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi şükür. Ee, fena değil. Seninkiler nasıl, değil mi?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim hocam. Hafta yani haftanın son iş günündeyiz. Hafta sonunda da önemli maçlar var. Bugün heyecan başlıyor. Ben de bu karşılaşmaları takip edeceğim.
İnşallah.
Hocam isterseniz Süper Lig'le başlayalım. Süper Lig'de heyecan dorukta. Hafta sonunda da çok önemli bir maç var. Pazar günü Trabzonspor Beşiktaş maçı. Siz futbolculuğunuz döneminizde hem Beşiktaş'ta hem de Trabzonspor'da oynadınız. Nasıl bir maç bizi bekliyor? Bu maç özelinde öngörüleriniz nelerdir?
Tabii e, ligin çıkışta olan takımı Trabzonspor kendi sahasında e, karşılaşacak. Bu çok büyük bir avantaj. Tabii Beşiktaş'ta da sorunlar e, bir türlü bitmiyor. E, her hafta kayıp puanları bir türlü düzlüğe çıkamıyor. Orada da sorunlar büyük ama e, herhalde ısrarla ve e, azimle şey bekleniyor. Transfer dönemi bekleniyor. Buna kadar çözüm olacak. O da ayrı bir şey ama maça gelirsek e, maçın eğer e, iki oyuncusu oynamış olsaydı Onuachu ve Pina maçın mutlak favorisi diyebiliriz Trabzonspor için. E, ama e, şu durumda takımın yani çok önemli iki oyuncusundan yoksun olması maçı dengede tutuyor diye düşünüyorum. Beşiktaş'ta e, ufak da olsa kıpırdanmalar, gelişmeler e, var. Ama defansif anlamda onlar da çok pozisyon veriyorlar. Yani son oynanan Gaziantep maçını e, ele alırsak e, bir o kadar da pozisyon buldu diyebiliriz ama bir o kadar da pozisyon verdi. Özellikle mesela uzatma dakikalarında net hatırlıyorum iki pozisyon e, kontrataktan verdi Gaziantep'e. Ve onun dışında Trabzonspor'un emin adımlarla çıkışı e, sürüyor. E, bir istikrar yakaladılar. Fatih Hoca ile birlikte e, o güven duygusuyla hem taraftar hem yönetim e, bir bağ oluşturdu. E, bunun yansıması Trabzon'a bir artı olarak gelecek ama e, Beşiktaş'ta bir çıkış arıyor. Ve o çıkışı belki Trabzon'da bulacak. Yani oradan alınabilecek bir üç puan tekrar takımı havaya sokacak. O yüzden çok e, enteresan, değişik bir müsabaka olacak. İzleyip göreceğiz.
Evet. Hocam Beşiktaş'la ilgili de bahsettiniz. Beşiktaş transfer için devre arasını bekliyor dediniz.
Hı hı.
Beşiktaş'ta bir Rafa Silva krizi var. Bununla ilgili yorumunuz nedir?
Ya şimdi Rafa Silva ile ilgili yorum şu. Bu oyuncu bir kere ne olursa olsun, ne e, eksi gördüyse, yani şu bir kere belli, hocasını istemiyor, hocasını sevmiyor. Bu bir kere belli. Hem hocanın söylemlerinden hem de tavırlarından. Ha, bu olabilir mi? Bu olabilir ama bunu yansıtamaz. Sen profesyonelsin. Rafa Silva bugüne kadar e, en çok, hoca gelene kadar en çok maç oynayan, sakatlanmayan ve yüksek dozajda bir profesyonel. Hem güç kalitesi hem teknik kapasitesi, her şeyiyle. Şimdi ne oldu da hoca geldikten sonra bu hale geldi. Bu duruma geldi. Şimdi bunu sorgulamak lazım. Ama bunu sorgularken de her ne olursa olsun. Ama e, bunun içini doldurabilirsiniz her şeyle. Sen profesyonelsin ve sen e, bir mukavele imzaladın. O imzaladığın mukavelede şartlar ne olursa olsun sen antrenmanına çıkacaksın ve maçına çıkacaksın. Hoca sana forma şansı verdiği sürece. Bunu bir kere kabul etmiyorum. Yani işte şu nedenle, bu nedenle, şu oldu, bu oldu. Bunu kabul etmiyorum. Sen hocaya saygısızlık yapamazsın. Yapmaman gerek. Ama işin bu tarafına geldiğinde e, bu duruma nasıl geldi? Bu duruma gelmesinin en büyük nedeni zaten Beşiktaş takımının şu andaki kadro derinliği içeride da sadece Rafa Silva değil, geniş e, çerçevedeki oyuncu grubunu değerlendirdiğinde özgüveni alınmış bir grup var.
Yani daha öncesinde açıklamaları bunu hep tekrarlıyorum, söylüyorum. Ee, bu takım seni de yer, beni de yer başkan lafı çok büyük manşetlere çıktı biliyorsun.
Evet.
Şimdi bunu futbolcu dinlemiyor mu? Duymuyor mu? Bunu futbolcu bilmiyor mu? Ne düşünüldüğünü. Şimdi Kasımpaşa maçından önce hoca ne açıklama yaptı? Ee, spiker arkadaş soru sordu. Rafa Silva gibi bir silahınız yok. Ne düşünüyorsunuz hocam diye. Ee, önemli bir eksik değil gibilerinden. Ee, son haftalarda formsuz, iyi oynamıyor zaten gibi bir açıklama yaptı. Şimdi bunları da duyuyor Rafa Silva ve sen takıma güven duymayan hocayı getiriyorsun. Bu bir kere baştan bir sıfır maça mağlup başlamaktır. Yani hoca istemiyor, bu kadrodan memnun değil. Bu kadronun başarılı olabileceğine inanmıyor. Şimdi inanmayan bir teknik adamı getirmek en büyük hata. En büyük hatalardan bir tanesi. Şimdi o oyuncu grubunu daha sonrasında inandırmak, ikili ilişkileri ve e, takım çalışmalarına birlikte tutabilmek çok zor.
Evet.
Bunlar stratejide, planlamada hatalardır. Bunları <clears throat> ikili arasında konuşabilirsiniz. Belki kendi içinizde, bünyenizde yorum yapabilirsiniz ama kamuoyunla paylaşmanız büyük bir hata.
Hocam çok farklı bir bakış açısı ve güzel bir bakış açısı. Evet, ben de hatırlıyorum Sergen Yalçın hocanın yorumcuyken bu takım çok hocalar, hoca yer şeklinde demeci olmuştu. Manşetlere taşınmıştı.
Tabii yani siz bunu koşa koşa aldınız, getirdiniz. Yani adam fikrini söylüyor.
Evet.
Bak burada hocanın <clears throat> yanlışı yok. Bak söylüyorum. Adam fikrini söylüyor. Gelmek istemiyor ısrarla. Söylüyor. Bu açık. Şimdi bir insan fikrini açık ve net söylüyorsa bunu asla eleştirmemek lazım. Bunun üstüne siz alıyorsunuz, getiriyorsunuz ve bunu iftiharla başkan söylüyor.
Evet.
Diyor ki hocanın öngörüsü çok yüksek diyor.
Evet.
Bu öngörü diyor mükemmel bir öngörü diyor. Ve bunu iyi bir şeymiş gibi anlatıyor.
Evet.
Şimdi buradaki yanlış şu. İkili arasında geçen diyaloğu takıma zarar vereceğini kestirememek. Takımın bunu duyabileceğine ve duyduktan sonra motivasyonunun aşağı düşeceğini e, öngörememek. Bunlar hep planlama ve stratejide hatalardır. Ve bunlar e, daha geçmiş sezonlarda eklendiği zaman Rafa'da bir psikolojik bir harp olmuştur. Psikolojik bir savaş içerisine, içerisine girmiştir. Ve e, bu e, buhrandan Çıkamadı bu oyuncu. Çünkü çok yüksek e, kalitede karakter e, koyan bir oyuncu çünkü Rafa takımın en önemli silahlarından bir tanesi. Adam oynamak istemedi.
Evet.
Ve bunu tepki olarak bunu gösterdi. Bu tarafından baktığımda anlayış olarak görüyorum. Ama işin e, profesyonel tarafına baktığımda öyle bir e, lüksün yok Rafa Silva. Sen mukavelen var. E, çok da güzel para alıyorsun. on milyon euroya yakın bir e, bütçeyle e, mukavele e, alıyorsun kulüpten. O yüzden senin e, profesyonelce davranıp profesyonelce hareket etmen lazım.
Evet.
Ve hocana da saygılı olman lazım. Gereği yapılacak zamanı beklemen lazım. Nedir? Bu transfer zamanıdır. Ve sezonun bittiği zamandır. Sen ona göre hareket etmen lazım. Ama dediğim gibi farklı farklı pencerelerden değerlendirdiğinde sadece Rafa Silva olayı değil. Burada buradaki mevzu buradaki mevzu takımın genel durumudur.
Evet.
Ve takımın genel durumunda e, bu takımın özgüveni alınmış durumda. Yani baktığında Beşiktaş kadrosu o kadar da tukaka bir kadro değil.
Evet.
Yani bu kadro bence e, çok iyi işler çıkartabilir. Öyle yani birkaç tane oyuncu, evet, e, bunların ben iki tane sayabilirim sana. Hiç alakası olmayacak oyuncular Beşiktaş'ta almış. Birincisi Tammy Abraham, ikincisi Jurasek. Bu iki, iki oyuncuyu kim aldı, hangi gözle aldı, nasıl aldı onu bilmiyorum. <laughs> Yani tam tamamen e, çöp transfer.
Evet.
Bu ayrı ama ona rağmen Beşiktaş'ın geniş kadrosunda Beşiktaş bu kadar e, kötü performans sergileyecek bir takım değil. Yani bu takımı diriltebilirsiniz. Yani bu takımı da yapacak kimdir?
Evet.
Teknik ekiptir.
Evet.
Sonra yönetimdir. O güven aşısını, o özgüveni, o birlikteliği, o iştahı kabartmak açısından.
Evet.
Ama maalesef bu sezon başındaki açıklamalar, bu saydığım şeyler takımı hep etki etmiştir.
Hocam çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun hocam. Mutlu hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.
Sağ ol, sana da iyi yayınlar. Sağ ol.
Sevgili dinleyenler, hattımızda son konuğumuz sizlerle de paylaşalım. Oktay Derelioğlu'ydu. Oktay Derelioğlu ile birlikte gündemi değerlendirdik. Bugünkü yayınımız biraz e, hemen gelişti. Yani kısa sürdü bizim adımıza. Çünkü Sayın Başkan Dursun Özbek'in açıklamaları vardı. Bu noktada planladığımız bağlantılar sekteye uğradı. Pazartesi günü on iki on dört arasında planladığımız bağlantıları gerçekleştireceğiz.
Bugün Süper Lig'de önemli bir maç var. Hemen o maçı da sizlerle paylaşıp veda edelim. Süper Lig'de bugün Emre Belözoğlu yönetiminde Kasımpaşa sahasında Gençler Birliği'ni konuk edecek. Gençler Birliği cephesinde de teknik direktör değişimi yaşandı. Bunu paylaşalım. Trendyol birinci Lig'de ise sevgili dinleyenler, Adana Demirspor'un rakibi Boluspor. Adana Demirspor Boluspor maçı saat on dört otuzda, Kasımpaşa Gençler Birliği maçı saat yirmide başlayacak. Yayınımızı noktalıyoruz. Benden hemen sonra Burak, Burak Alaca altıncı Adam programında sizlerle olacak. Pazartesi günü on iki on dört arasında görüşmek üzere. Hoşçakalın, Radyospor'da kalın.
Salim Manav'la Anadolu Ateşi sona erdi.